Aleyküm. Ben Mersin İli Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birlik Başkanı adayı Muhammet Şahin. Buradan bütün üreticilerimize ve bütün devlet yetkililerimize sesleniyorum. Biz üretici olarak, küçükbaş hayvan üreticisi olarak, küçük aile işletmecileri olarak zor durumdayız. üç yıldır bu hayvancılıktan para kazanamaz duruma geldik. Ama maalesef bizim e, yemlerimiz beş katına çıkmış, ilaçlarımız beş katına çıkmış, aldığımız kullandığımız mazot beş katına çıkmış, yediğimiz ekmek beş katına çıkmış, içtiğimiz çay, şeker beş on katına çıkmış. Ama ürettiğimiz hayvan iki katına çıkacağı anda Sayın Tarım Bakanı açıklama yapıyor. Diyor ki ben vatandaşıma diyor ucuz et yedireceğim, yüzde yirmi beş indirimli et yedireceğim diyor, piyasayı allak bullak ediyor. Buradan Sayın Tarım Bakanımıza sesleniyorum. Sayın Tarım Bakanım, benim girdi maliyetlerimi düşürmeden, benim masraflarımı düşürmeden, bana ucuz bir et yediremezken, bana bir ucuz ayakkabı giydiremezken, bir ucuz elbise giydiremezken, benim bütün masraflarım beş katına çıkmışken sen benim e, ürettiğim hayvanı nasıl ucuza verirsin? Beni nasıl zarara uğratırsın? Ya bu ülkede Tarım Bakanı üreticisine zulüm eder mi? Üretim yapan insana zulüm yapılır mı? Buna birlik başkanları da şakşakçılık yapıyor. Birlik başkanının birkaçından bir çıtırtı çıkıyor ama diğerleri hep şakşakçılık yapıyor. İhracatçıyla, ithalatçıyla na ortak çalışıyor birlik başkanları. Yani siz bizi temsil etmek için birlik başkanı seçildiniz. Olabilir. Sayın Tarım Bakanı'nı yanlış konuşturabilirler, yanlış yönlendirebilirler. Siz derhal müdahale etmeniz lazım. Tarım Bakanı'na dedik tutturamıyorsanız seksen bir ilin birlik başkanısınız. Çıkın bugün Cumhurbaşkanı'na, Sayın Cumhurbaşkanı bu yol yanlış dem. Bu yol yanlış, Tarım Bakanı bizi yanlış, bizim üreticimizi bitiriyor dem. Ama nerede? Yok. Çünkü adamlar bir sürü dalavere işlerin içerisine girmiş birçoğu. Aman ha, Tarım Bakanı'nı karşımıza alırsak bizi işte denetleme gelir, işimizden, gücümüzden, koltuğumuzdan oluruz. Korkusuyla hiç sesleri çıkmıyor. Ya biz bittik ya, bittik. Sayın Tarım Bakanı, Sayın Cumhurbaşkanı duyun bizi. Duyun sesimizi. Bu memlekette otuz tane çadır vardı, kaldı bir tane son. Yani bittik, neslimiz tükenmeye kaldı. Ya bugün nesli tükenen hayvanları korumaya alıyorsunuz. Bu memlekette konar göçer hayvancılık yapan bu dağların bekçisini korumaya almıyorsunuz. Her gün zulüm ediyorsunuz. Yani bu ne? Biz bu memlekette asker verdik, şehit verdik, bu memleket için mücadele verdik. Ya bize düşmanlığı ne bu devletin? Biz bu devlet bize sahip çıkacağı yerde, bize bu üretimi devam ettirebilmemiz için her türlü imkanları seferber edeceği yerde ürettiğimiz hayvandan para kazanacağımızda Tarım Bakanı ortalığı piyasayı allak bullak ediyor. Neymiş? Dört tane ihracatçı firma ucuza mal toplayacak. Yurt dışına adam cebini dolduracak. Benim sadece Mersin'de sekiz bin beş yüz üreticim kan ağlayacak. Böyle bir adalet yok. Sayın Cumhurbaşkanım, seçim yaklaşıyor.
Ya bu düzene bir masaya yumruğunuzu vurun düzeltin, yoksa bu üretici sandığa gitmeyecek. Yani buna bu bize her sene her sene zulüm. Ya Kurban Bayramı'nda bir para kazanılacak. Bütün devletin kurumu, kuruluşu kurban bağışı adı altında dalavereli sistemine kurban bağışı topluyor. Hem kurbanını bağış yapan vatandaşın kurbanını mındar ediyor. Hem üreticinin beslediği malı mındar ediyor. Allah sonumuza hayır getirsin. Dinimizde, kitabımızda bağışı olmayan, bağışın yeri olmayan bir şeyi varmış gibi vatandaşı da kandırıyorlar. Üreticiyi de bitirtiyorlar. Allah sonumuza hayır getirsin. Tarikatlı da din adamları da herkes bu işi ticarete dökmüş. Tarım Bakanlığı ticarete dökmüş. Dört tane şirkete para kazandırıyor. Kurban sezonu geldi miydi dört tane zengin market şu bu on iki kiloluk on beş kiloluk mal diye diye al size on iki kiloluk mal. üç aylık oğlak. Kurban olur mu? Kurbanın bir statüsü olur. Ama milletin aklıyla dalga geçiyorlar. Milletle oyun oynuyorlar. Buradan devlet yetkililerimize sesleniyorum. Bizim feryadımızı duyun. Zaman geç olmadan bu hayvancılık, bu üreticilik biterse Avrupa'nın, yurt dışının domuzunu yemek zorunda kalırsınız. Buradan kurban bağışı yapan arkadaşlara da sesleniyorum. Kurbanlarınızı bağış yapmayın. Gelin üreticiden alın, kesin, fakire fukaraya verecekseniz verin. Bakın bağış yaptığınız kurum müdürleri, o derneklerin, kurumların müdürlerinin başlarındakilerin yaşantılarını bir izlen. Bir takip edin. Benim yaptığım bağış nereye gidiyor diye. Bugün en şeyinden birlik başkanlarını hesap edelim. Damızlık koyun keçi birliklerinden, kırmızı et birliklerinden, işte sığır, damızlıklar. Adamlar bir makam arabası. Adamlar çaka satmaktan başka bir işleri yok. Ceplerini doldurmaktan başka bir iş yok. Adamların hepsi sayılı iş adamlarının içerisine girdiler. Üretici batıyor, bitiyor, birinin de sesi çıkmıyor. Allah sonumuzu hayır getirsin. Biz buradan Mersin üreticileri olarak haklarımızı ne birlik başkanımızlarımıza helal ediyoruz, ne Tarım Bakanlığı'na helal ediyoruz. Bizim haklarımız zehir zıkkım olsun. Biz burada bakın bir düzgün elbise giyemiyoruz, bir düzgün ayakkabı giyemiyoruz, bir gün düğüne gidemiyoruz, bir gün bayramımız yok, cenazemiz yok. Ya cenazemiz oluyor, cenazemize koşa koşa yetişemiyoruz. Cenazeyi kaldırır kaldırmaz malımızın başına geliyoruz. Düğünlere yetişemiyoruz, bayramımızı yapamıyoruz. O halde üreticiye zulüm üzerine zulüm, zulüm üzerine zulüm yapılıyor. Sayın Tarım Bakanım, artık bir uyanın ya. Bakın, belki hükümetin adaletinden, devletin adaletinden kurtulursunuz ama Allah'ın adaletinden kurtulma şansınız yok. Bizim ahlarımız sizi ondurmayacak birlik başkanlarıyla beraber.
İnşallah bütün üreticilerimiz bu videomuzu yayarsınız, yetkililer duyar. İnşallah bir çözüm olur. İnşallah bir çözüm üretiriz. Allah'ın izniyle biz birlik başkanlığını kazandığımız zaman bir sesimiz hiç kısılmayacak. Hiçbir zaman dalavereli işlere imza atmayacağız. Dik duracağız, eğilmeyeceğiz, kırılacağız, bükülmeyeceğiz ve yolumuza devam edeceğiz. Mersin ilinde Damızlık Koyun Keçi Birlik Başkanlığı nasıl yönetilirse bütün Türkiye'ye örnek olacak. Bugün Avrupa'yı biz örnek veriyoruz. Avrupa bizi örnek verir hale gelecek Allah'ın izniyle. Buradan bütün üreticilerimi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.